Muhabbet kuşları kızışma belirtileri. Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Dişi bir muhabbet kuşu sahiplendim. Ancak davranışları çok değişti. Yavruyken çok uysaldı ama artık agresif, hep uyumak istiyor. Burnu aniden kahverengi oldu. Acaba hasta mı? Rahat olun, hasta değil. Tabii başka bir hastalık durumu varsa onu bilemeyiz. Kuşlarımız yuva aradığı için hareketleri değişir. Önceden burunu beyaz veya açık renk iken, kızışma döneminde burunları kahverengi olur. Kuşum yavruyken ısırmıyordu, kızıştığı için mi ısırıyor? Evet, onların yuva bölgesine dokunursanız sizi ısıracaklardır. Bazı dişi kuşlar erkek kuşlar gibi kur yapar, nesneler ile çiftleşir, göz bebekleri küçülür, kafa sallarlar, çok çağrı sesi çıkarırlar, kızgınlık yumurtası yaparlar. Yumurta boş çıkacaktır çünkü eşi yok. Peki ne yapacağım? Kuşunuzu erkek kuş almalısınız. Eş alamayacaksak, kuşumuzu kızgınlıktan çıkarmalıyız. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.